Sakarya'da endüstriyel yağlar alanında faaliyet gösteren bir firmayı ziyaret ediyor ve firma sahibi Ahmet Altmış'ı tanıyoruz.
Değerli izleyenlerimiz, İş ve Başarı programımızda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Ahmet Bey, sizleri birazcık tanımış olalım.
İsmim Ahmet, 28 yaşındayım. Makine mühendisiyim. Marmara Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Makine Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Kısa süreli ülkemizin bazı firmalarında üretim mühendisliği görevinde yer aldım.
Güzel.
Sonra iş hayatına bir değişiklik yapalım deyip abimle birlikte kendi firmamızı kurma kararı aldık.
Aslında burada abinizin de bir temeli evveliyatı vardı.
Evet, aslında bu işin temeli abime dayanıyor. Ben bu işlerde yokken abim bu sektörde koşturuyordu. Aslında tamamen alaylı olan kendisidir ve firmamızın genel müdürü olarak görev alıyor. Biz onun yokluğunda burada onun hizmetlerini sürdürüyoruz diyebilirim. Endüstriyel yağlar çok geniş kapsamlı bir içeriğe sahiptir. Çünkü endüstriyel yağ dediğimiz zaman makinenin veya makine parçasının çalışmasını sağlayan bütün yağ çeşitlerini içerir. Yüksek maliyetli iş makinalarının yağlarını tedarik ediyoruz diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü ülkemizde metal ve örgü sektöründe çok yüksek bir talep mevcut.
Hı hı.
Metal işleme sıvıları olarak geçiyor bu ürünler veya örgü ve platin yağı olarak geçebiliyor. Biz ülkemizdeki müşterilerin, bu sektördeki müşterilerin ihtiyaçlarına aslında bir çözüm ortağı oluyoruz diyebilirim.
Çok güzel.
Aslında bizimle müşterimiz arasında çok iyi bir bağ kurmamızı sağlıyor. Çünkü onun taleplerine %100 çözüm verdiğimiz zaman çok güzel geri dönüşler alabiliyoruz.
Doğru. Aslında sizlerle bir defa anlaşıp, çalışıp daha sonra hem kendisi de hız, zaman ve kaliteden yana kazanmış oluyor, hem de sizlerle de artık bağlarını kopartmamış oluyorlar.
Evet, çünkü şöyle oluyor. Müşterilerimiz makinasal olarak, yani makinelerin maliyetleri biraz yüksek meblağlarda olduğu için makinalarında bir problem yaşamamasını istiyorlar ve en uygun ve en ideal ürünü tercih etmeleri gerekiyor ki makinalarında herhangi bir problem yaşamasınlar ve biz de onlara bu konuda çok iyi yardımcı oluyoruz diyebilirim.
Hı hı. Tabii. Evet.
Öncelikle şundan bahsedeyim. Ürün gamımızda mevcut olan ürünlerin %40'ı metal işleme sıvılarında kullanılan, tabiri caizse CNC tornalarda kullanılan ürünlerden biridir.
Hı hı. Hı. Büyük cihazlarda, evet.
Bunlar metal işleme sıvısı da olarak geçiyor. Bunlar da en ufak bir maliyeti düşürme veya işte kaliteden Taviz vermeye çalışırsak müşteriden direkt şikayetler almaya başlıyoruz. Müşteri memnuniyetini sağlamak zorunda kalıyoruz bu yüzden. Yani müşteride herhangi bir problemle karşılaştığımız zaman müşteri direkt arayışa geçmek istiyor. Çünkü bu cilt sağlığı, makine sağlığı çok önem arz ediyor müşterilerimiz için.
Evet. Ki yüksek fiyatlı makineler dedik. Aynı zamanda bunların oluşturduğu, verdiği atıyorum kumaş ya da parçalar var. Bunlarda da bir ziyan durumu oluşabiliyor.
O işin şu kısmında yer alıyor. Ürün gamımızın kalan kısmında iğne ve platin yağı denilen yuvarlak örgü makinelerinde kullanılan yağlarımız mevcut. Bunlar şöyle önem arz ediyor. İğne ve platin yağları örülen kumaşın daha sağlıklı örülmesini, leke ve iz bırakmadan yıkanabilir bir seviyede örülmesini sağlıyor. Bu kumaşlar örüldükten sonra yıkamaya gidiyor, boyahaneye gidiyor ve ondan sonra bildiğimiz bu şekilde kıyafete kadar bir devam eden yolculuğu mevcut. İğne ve platin yağı kullanıldıktan sonra, örgü yağı diye geçiyor bunlar. İğne ve platin yağı kullanıldıktan sonra eğer bu yıkamada veya makinenin kovanlarında herhangi bir problem teşkil ederse bu müşterimizi biraz maddi olarak zora sokuyor ve bu konuda da kalitenin son derece yüksek olması gerekiyor.
Evet.
En ufak bir formülasyon değişikliği bile bizim müşterimizin memnuniyetsizliğini bize arz edebiliyor.
Evet.
Müşterimizi yerinde ziyaret ederek müşterimizin taleplerini alıyoruz. Talepler sonrasında onun için en uygun ürünün hangisi olduğunu uzman ekiplerimizce belirleyip müşterimize tercihlerimizi sunuyoruz ve müşterimiz fiyat performans açısından talep ettiği ürünü deneme sürecinde değerlendirebiliyor.
Güzel bir deneme süreçleri var.
Evet.
Burada bir kıyaslamaya da gidebiliyor, karşılaştırıyor da kendisi.
Tabii müşterimiz alıyor, ürünü kullanıyor, eski ürüne göre kıyas yapıyor, kıyasladığı ürünün fiyatına bakıyor, performansına bakıyor, makinesine uygunluğuna bakıyor ve ondan sonra bir tercih yapma yoluna gidiyor. Biz abi kardeş burayı yönettiğimiz için abim aslında tamamen satış odaklı bir yapıya sahip. Ben ise mühendislikten geldiğim için tamamen kaliteye odaklı bir karaktere sahibim.
Evet.
O satmak istiyor, ben kaliteyi arttırmak istiyorum. O satmak istiyor, ben kaliteyi arttırmak istiyorum derken ortaya güzel bir, tatlı bir rekabet çıkınca işte bu müşteri memnuniyetine yansıyor diye düşünüyoruz biz.
Evet. Çok doğru. Aslında birbirinizi tamamlayıcı da oluyorsunuz burada.
Aslında çok çok tamamlıyoruz diyebilirim. Biraz aile bağlarının olması orada işin ciddiyetini anlamamızda çok yardımcı oluyor. Müşteri portföyümüzün %80'i İstanbul civarında mevcuttur. Sakarya, İstanbul, Düzce arası çalışmakta olup Türkiye geneline açılmayı planlamaktayız.
İzleyicilerimiz sizlerle nereden ve nasıl irtibat kurabilirler?
Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ve telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bizler kaldığımız yerden sektörel turumuza devam ediyor olacağız.